Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle arayan, soran, mesaj atan bütün takipçilerime buradan çok teşekkür ederim. Ee, nasılsın diye soruyorsunuz. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Tamamen iyiyim diyemeyeceğim. Dün de evime döndüm. Ee, evdeyim ve biraz tedirginlik var açıkçası. Ee, burada da Eskişehir'de böyle kendimi iyi hissettiğim bir gün sizlere video çekmeye çalışmıştım. O videoyu izleyeceksiniz. Eskişehir'de kalabalık olunca bir nebze olsun kendimi daha iyi hissettim. Tabii ki korkularım geçmedi ya da tabii ki üzüntüm azalmadı ama gerçekten kalabalık olunca böyle şeyler daha az hasarla atlatılıyor diye düşünüyorum. Bugün e, babamı yolcu ettikten sonra <laughs> bayağı bir e, gene yalnız kalınca kendimi kötü hissettim. Ee, iyiyim. Şimdi Hakan geldi gitti öğle arasına. Karnını doyurdu. Onunla biraz sohbet ettik. Günlerdir ayrı, ayrıyız çünkü. İşte ben ona anlattım, o bana anlattı. Tedirginlik var çünkü e, burada hala deprem olmaya devam ediyor. Dün de Niğde'de olmuş zaten. Niğde bize çok yakın olduğu için burası da bayağı sallanmış. Hatta geri dönmese miydim gibi de düşündüm. Ama şu var, e, bu şekilde yaşamaya alışmalıyız yani. Kaçış yok. Her ne olursa olsun öyle düşünüyorum. Ve e, gerçekten her şey biraz anlamsız geliyor. Umarım bu durumu da atlatırım. Bu süreçte vlog çekerek e, kendimi rahatlatabileceğimi düşünmüştüm. Ama inanın gerçekten elime kamerayı almak gelmedi. E, İnanır mısınız, ben YouTube'da çok vlog izlerim ya da çok e, bir sürü şey izlerim yani. YouTube benim e, sosyal medyam, öyle söyleyeyim size. Hani Instagram'dan falan bile daha çok kullanırım. Günlerdir e, YouTube'a girmiyorum. E, dün ilk defa bir belgesel tarzında bir şey izledim. E, onu da bıraktım. Sosyal medyada takip ettiğim ünlü YouTuber'lar ya da influencer'lar artık ne derseniz, onlara işte deprem bölgesinden mesajlar gelmiş. Onlar da paylaşıyorlar işte siz normal hayatına dönerseniz biz de iyi olacağız. İşte çünkü burada deprem görüntüsü görmekten, deprem haberleri izlemekten psikolojimiz çökmüş durumda. Zaten onlar e, diyorum ya, yaşadıkları için aynı görüntüleri görmekten aynı ben gibi çok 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 etkileniyorlardır. Tabii ki insanlar da farklı şeyler görmek istiyor. Bugün birkaç yazı okudum. Ee, işte bize acıyorlar. Ne bileyim, biz de sizin gibiydik. Yani insanın hayatı bir gecede değişiyor. O yüzden dünyaya çok da anlam yüklememek gerekiyor, öyle düşünüyorum.
Neyse, artık evimdeyim ve normal rutinime dönmek istiyorum. Çok da anlam yüklemeden, bir şeyler olmayınca üzülmeden ki insanız, hepimizin istekleri var. Ee, istek seviyelerimiz de azaldı. Depremden önce birçok planım vardı. O planları e, ileri bir tarihe erteledim. Belki de hiç gerçekleştirmeyeceğim. Bilmiyorum. Vlog çekmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten burada hiç tanımadığım insanların bana nasılsın diye sorması, halimi hatırımı sorması çok güzel bir destekti. Yani o yüzden size çok teşekkür ediyorum. Hiç tanımayan insanların benim için dua etmesi. Bugün vlog çekmeye başladım sizin için tekrardan. Artık haftanın her günü mü gelir, kısa kısa mı olur, yoksa her zamanki gibi bir gün mü belirlerim bilmiyorum. Video düzenleme programını zor buldum telefonumda. Günlerdir e, bu şeyi yapmadığım için. Ondan sonra bu videoyu düzenlerken de acayip zorlanıyorum şu an. Çünkü e, çok uzaklaştım ya. Her şeyden kendimi soyutladım diyebilirim. Aslında şükretmemiz gereken o kadar çok şey var ki e, bu felaketle bunu anladım. Günlük rutin dediğimiz, ne bileyim yapmaktan sıkıldığımız şeylerin bile aslında e, çok büyük kıymeti var. Bunu biliyorum. Diyorum ya eskiden o onunla uyumsuz, bu bununla bilmem ne diye hepimiz yapıyoruz. Sadece benim yaptığımı düşünmüyorum. İşte şu olmadan asla olmaz, bu olmadan asla olmaz. Bunları biraz törpüledim. Ve bana iyi gelen şey e, her zaman söylüyorum, temizlik. Terapi gibi elime aldım bezi, işte mutfak temizliğine girdim. Annemin mutfağı da e, temizlenmeye çok müsait, siyah olduğu için e, sürekli temizlemek zorunda kalıyoruz. Dedim hadi e, siz de görün. Kamera karşısına geçtim ve mutfak temizlemeye başladım. Uzun zamandır yüzük kullanamadığım için e, yüzüklerim olmuyor ki olduğu zaman da parmağımı çok rahatsız ettiği için parmağıma bir dövme istiyordum. Kardeşim de biliyorsunuz dövme yapıyor. Bir gece oturduk onunla dövme yapmaya. Şu an parmağımda <laughs> görüyorsunuz. Fakat dövme tutmadı. Niye tutmadı hiç bilmiyorum.
Bu arada sizler nasılsınız? Hiç sizi sormadım. Hep kendimi anlattım. Ee, toparlanabildiniz mi? Neler yapıyorsunuz? Eminim siz de benim gibi endişeli ve korkulusunuzdur. Yaşayan da yaşamayan da aynı diye düşünüyorum. Önemli olan bununla nasıl e, başa çıkabileceğimizi öğrenmek diye düşünüyorum. Şu an e, bana neyin iyi geleceğini ya da gelmeyeceğini hiç bilmiyorum. Bakalım e, deneyerek göreceğiz. Günler sonra ilk defa kendimle baş başayım. Nilhan şu an uyuyor zaten. Ben de öyle e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Nilhan dedesinden oyun hamuru istemiş. Her gün ama her gün e, bu manzarayla karşılaşıp bunları temizledim. E, yani aklınıza gelebilecek her yerden oyun hamuru çıkıyordu. En son zaten e, mutfak gereçleriyle oynamaya <laughs> başladı. Rendedir, sarımsak ezeceğidir falan filan. E, biz de onu temizlerken vakit geçirmiş olduk. Hiçbir şey yapasım diyorum ya, gelmedi. E, iki kere falan temizlik yaptık herhalde. Birkaç kere e, Nilhan kıyafet değiştirdiği için kıyafet yıkandı. Onun dışında e, bir şey yapamadık. Birkaç kere gelenler oldu. Biz aynı şekilde büyüklerimizi ziyarete gittik. Bunlar da bana iyi geldi. Ee, tabii ne kadar iyi gelebilecekse. Öyle kafamı dinlediğim, iç huzurum hiç olmasa da kafamı dinlediğim bir e, Eskişehir macerası oldu. Dün yolda gelirken e, karnımız acıktı. Birer e, kase çorba içtik. Eve geldiğimizde karnımız toktu. Hakan bize çay demlemiş. Sonrasında yemeklerimizi yapmış sağ olsun. Yemekten sonraki çayları da ben yapayım dedim. Sanki hayatımda ilk defa çay yapıyormuş gibiydim. E, günlerdir hazır yemeğe oturduğum için hani böyle e, kendi evimizdeki gibi olmuyor. Annem sağ olsun e, Birçok şeyi yaptı. O yüzden e, bir bocaladım. Bugün böyle şey sanki ilk defa yeni evlenmişim de ne yapacağımı bilmiyormuş gibiydim. Bu durumu da aşacağız inşallah. Yani böyle bugün ne yapacağımı bilemeden geçirdiğim bir gün. Hayat öyle ya da böyle devam ediyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama tabii ki bu duruma da alışmak zorundayız. Neyse, videoyu artık burada kapatıyorum, sonlandırıyorum. Siz izlemeye <laughs> devam edin. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.